Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yayına hoş geldiniz sevgili dostlar. Birkaç dakika daha bekleyeceğim, sonra analize başlayacağız arkadaşlar. Üzerine konuşacağız durumların. Biliyorsunuz FED açıklandı.
Şimdi sevgili dostlar, FED'den biliyorsunuz herhangi bir faiz arttırımı söz konusu değil. Zaten yaklaşık olarak 5-10 dakika önce açıklandı FED. Zaten dün de size belirttiğim gibi dün tekrardan aslında dün biraz geç saatlere doğru internetin durumunu halledebildim. Ama hem geç olduğundan dolayı hem de yarın biraz daha FED açıklansın, biraz daha iyi bir yayın yaparız diye çok bir şey yapmak istemedim açıkçası. Zaten bir yarım saatlik yayın yapmıştık. Şimdi bugün biraz FED üzerine konuşacağız. Bitcoin'in FED'deki durumunu tartışacağız. Bununla birlikte sevgili dostlar, FED'de durum nedir? Yani ileri süreçlerde tamam biz Ocak ayını atlattık ama biliyorsunuz ki bu her ay olan bir şey arkadaşlar. Ve her ay insanları psikolojik sıkıntıya sokan, grafikleri de aynı şekilde bu yönde psikolojik sıkıntıya sokan bir FED toplantısı silsilesiyle sürekli aylardır ve aylar sonra da karşılaşmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle biraz konuşalım. Sonrasında grafiklere bakarız. Şimdi ben sizlerle yaklaşık olarak Mayıs, Haziran'dan beri bu şey var. Hani sürekli işte FED faiz arttıracak bilmem ne olacak muhabbetleri var. Benim gibi düşünenler de var. Ben arttıracağını o zaman düşünmüyordum ki bunu da size söyledim zaten yayınlarda. Benim gibi bu tarz düşünen de vardı. Fakat genel kitle sürekli faize odaklandığı için insanları yanlış yönlendirdiler arkadaşlar. Bakın burada ben size hitap ediyorum ve benim size ağzımdan çıkan her cümle, tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama sizin kafanızı bulandırır. Dolayısıyla böyle yüksek takipçili, gerçekten yüksek takipçili bazı borsa simsarları, bazı kafa bulandırıcı insanlar aptal saptal belirli başlı sebeplerden dolayı bunları çok anlatmak istemiyorum burada. Ama az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Böyle sebeplerden dolayı yeni yatırımcının ve yani sizlerin kafasını bulandırıyor arkadaşlar. O zaman da aynı şeyler mevcuttu ki geçtiğimiz dönemde de ben ismini burada zikretmeyeceğim ama şu yok Türkiye'de işte Binance yasaklanacakmış diyen bir tane aptal var ya, ismini zikretmediğimiz için bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Neyse. Şimdi o tarz insanlara çok inanmayın arkadaşlar. Takipçi sayısına bakarak lütfen bilgisini şey yapmayın, ölçmeyin. Şimdi ben size Mart, Nisan'da falan çok rahat konuşuyordum. Mayıs, Haziran'da da rahat konuşuyordum. Ama ben geçtiğimiz Aralık ayından beri FED konusu açıldığında bir tedirgin olmuyorum. Değil yani. Sizler de bu tedirginliği hani Telegram'da sesli sohbetlere katılanlar Özellikle bu benim tedirginliğimin, yani tedirginlikten kastım eskisi gibi rahat olmayışımın farkındadır. Fakat farkında olmayanlar için hani öyle varsa dile getirelim. Ben Ocak, Şubat, özellikle Mart ve Nisan aylarına dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi FED bizi ne durumda etkiler? Şimdi arkadaşlar bizim bir Bitcoin kazancı yaklaşık olarak şu an 28 bin 30 bin dolara mal oluyor arkadaşlar. Bir Bitcoin kazımı 28 bin dolara mal oluyor. 24 bin 25 bin dolara, 26 bin 30 bin dolara mal oluyor. Şimdi bu rakamlar değişkenlik gösterir. Çünkü biliyorsunuz bunun tamamen işte sistem, mining, rigler, şunlar bunlar, anakartlar, minerlar bilmem ne bunların fiyatına göre, elektriğin fiyatına göre bu şekilleniyor. Ama genel manada şu an güncel olarak mining bir Bitcoin'in maliyeti 28 bin 24 bin bandında dolaşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu öyle basit bir şey değil. Bununla birlikte arkadaşlar şimdi neyi anlatmaya çalışıyorum? Şu an bakın hemen hemen şu seviyelerdeyken biz Bitcoin kazancının olduğu noktalardaydık. Yani Bitcoin kazımı yapan adam şurada bir kar etmiyor. Ve bunu çok ciddi balinalar da bu işin içinde olduğu için biz bu seviyelere çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şimdi birinci olay bu. İkinci olay FED bizi ne yönde etkiler? Bu saatten sonra etkiler mi? Arkadaşlar şöyle bir düşünceye kapılmanızı istemiyorum. İşte daha FED'in korkusu 30 bin dolarlara kadar geriletti. FED bir faiz arttırımına giderse 10 bin dolara iğne atar. Böyle bir dava yok arkadaşlar. Zaten biz olacak şeyi çoktan fiyatladığımızı düşünüyorum. Ha, tabii ki 3 aşağı 5 yukarı, yani FED'in açıklanmasıyla birlikte özellikle yeni yatırımcı korkacaktır. Bu yüzden parasını çekmek isteyecektir. Dolayısıyla elbette ki bir geri çekilme yaşanır. Ama ben öyle çok ciddi bir geri çekilme beklemiyorum. Bunun da sebebi zaten bu geri çekilmeyi biz uzun zamandır yaşıyoruz arkadaşlar. Özellikle şu bölgede aralığın başında ve şu bölgede arkadaşlar ocağın sonunda attığımız şu iğnelerle, hatta şurayı da ocağın başında kastedebiliriz. Attığımız iğnelerle biz bu geri çekilmeyi yaşadık. Dolayısıyla ben bu saatten sonra öyle aşırı bir geri çekilme gelmesini beklemiyorum. Şöyle ki bir dahaki FED faiz arttırımına kadar, bu bir ay sonra olur, 5 ay sonra olur. Bu zamana kadar Bitcoin'i belirli bir seviyeye taşırlar. Fed'in faiz arttırımıyla birlikte geri çekilme gene bu seviyelere kadar olur. Atıyorum mesela. Anlatabildim mi? Yani ben geri çekilme olmaz demiyorum. Ben güncel rakamlar üzerinden daha da aşağı ineceğimizi düşünmüyorum. Yani şu rakamlardan kastediyorum, bakın şuralar. Yani tamamen 44 binle 34 bin bandı diyelim hemen hemen.
Şimdi buradan dönelim biz Bitcoin arkadaşlar. Şimdi önce saatlik grafikten başlayalım isterseniz. Bakın bu saatlik grafik çok hayra alamet değil yani, ama bu saatlik grafik olduğu için şurada bir destek noktası var. Burayı test etmek isteyebilir. Şu mum boğa mumu değildir, ayı mumudur arkadaşlar. Bakın uzun satıcılı mumdur. Ve bu muhtemelen doji kapanacak. Bu doji kapandığı zaman biliyorsunuz doji dönüş mumudur. Yani bir miktar aşağı doğru belki gelip şuraları test etme ihtimali de var. Ama bu korkulacak bir şey mi? Elbette değil arkadaşlar. Sonuçta piyasanın üzerindeki o korktuğumuz yani korkulan FED açıklandı. Bu yüzden ben bir korku durumunun yaşanacağını düşünmüyorum. Biz dedik mum düştü. <laughs> Neyse. Bu arada sorularınızı yazın arkadaşlar. Ben chat'e döneceğim birazdan. 37.500 önemli seviye arkadaşlar. İyiyiz hocam siz valla ben de iyiyim. Valla. Bu piyasada her şey olur, emin konuşma. Paul 22.30'da bir cümle kurar her şey. Ya o zaman sokağa çıkıyorsun, sağa sola bakmadan kulaklığını takarsan araba çarpar ölürsün. Yani buraları zaten geçelim hani. Benim zaten bir şekilde %100 konuşmadığımı biliyorsunuz. Yani zaten ben hatta her zaman şunu savunurum. %100 konuşan bir insan varsa onu takip etmekten çıkın. Öyle bir dava yok yani. O konularda bir anlaşalım. Biz sadece burada düşüncelerimizi dile getiriyoruz. Neyse. Şuradaki bakın şu grafik de iyi durmuyor arkadaşlar. Yani iyi durmuyordan kastım RSI kafayı aşağı çevirmiş durumda. Tabii ki bunlar saatlik olaylardır. Bulutun üstüne kırdık. Yani bulut hacimli bir şekilde kırdık bakın. Bu güzel bir olay. Bundan sonra bir daha bulut altına dönmemesini yeğleriz arkadaşlar. Buradan dönelim Bitcoin dominansa. Yani 4 saatliğe de bakarız. Grafik açılmadı şu an. Ha, açıldı tamam. 4 saatlikte de arkadaşlar yine denecek aslında çok da bir şey yok. Bakın saatlikte olan o tutunma ve yukarı doğru hareketlenme bizi bulut içine sokar şu şekilde. Buradan başlatacağımız hareketle birlikte de biz eğer 38.000 37.000 bandına oturursak ve üstüne doğru hareketlenmeye başlayabilirsek bulutu güzel bir şekilde kırmış oluruz. Bu da tabii ki bizim için olumlu senaryolardandır arkadaşlar. Bakın şurada da zaten bir boğa uyuşmazlığı yer almış. Dipler aşağı giderken RSI dipleri yukarı doğru gidiyorsa bir boğa uyuşmazlığıdır bu arada sevgili dostlar. Şimdi buradaki herkesin ben Bitcoin yatırımcısı değil de altcoin yatırımcısı olduğunu düşünüyorum ve buna inanıyorum. Çünkü genel manada böylesiniz. Maalesef Bitcoin'e güç yetmiyor artık. Böyleyiz yani, altcoin'lerden yatırım yapıyoruz. Şimdi burada altcoin'lerle Bitcoin'i belirleyecek nokta, yani bağlı mı hareket edecek yoksa altcoin'ler kendi kendine Gidecekler mi bir yerlere? Bunu tamamen bize Bitcoin dominansı gösterecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi Bitcoin dominansına da baktığımız zaman arkadaşlar dün hatta yayında bakın sizlere şurada bir ayı uyuşmazlığı olduğunu dile getirmiştim hatırlıyorsanız. Nitekim düşüşlerde devam etmiş arkadaşlar. Bununla bir analiz yapalım. Şunları bir kaldırayım bir saniye. Şuradan bulutumuzu önce bir açalım arkadaşlar. Şimdi hala bulut desteğindeyiz bakın. Yani 41.70 seviyeleri önemli. Burası kırıldıktan sonra bakın bizi, yani şu ara destekleri saymıyorum. Bizi net destek olarak karşımıza 41 seviyeleri çıkıyor arkadaşlar. Eğer bu seviyelerin de aşağısına sarkarsak kendimizi 40.25 desteğinde buluruz. Buraların da aşağısına atarsa eğer 39.89'ların altına bir yerleşmede gördüğümüz zaman biz muhtemelen yine Bitcoin'den bir ayrışma görebiliriz bazı spesifik altcoin'ler adına. Ve bizim en önemli şeyimiz dolar endeksi. Ethereum'a çok bakmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yani şu an çünkü dominans hala belirli seviyede olduğu için Ethereum çok da şey değil. Yine bakın Bitcoin'e göre hareket ediyor. O yüzden biraz daha yayın ilerleyen zamanlarında bakarız ona. Şimdi bakın sevgili dostlar, burada da bizim takip ettiğimiz bir ikili dip hedefi vardı. Hala burada yazıyor. Duruyor 97 seviyeleri. Dün de söylediğim gibi arkadaşlar ben yine dile getireyim. Ben herhangi bir şekilde 97 seviyeleri kırmadığı sürece ne yapmış çok umursamam. Yani 3 mum yükselir, 5 mum düşer. Bunları çok umursamam. 97 seviyesi benim için önemlidir. Ben ondan sonra dolar endeksine dikkat ederim. Bakın dikkat ediyorsanız yukarıdan da bir düşen trendimiz var bizim. Şu trend arkadaşlar. Bakın şunun rengini değiştirelim. Şu trendten bahsediyorum sevgili dostlar. Bakın bu trend çok uzun zamandır geliyor arkadaşlar. Yıllar, aylar önceden geliyor arkadaşlar. Şimdi benim size zaten korktuğum noktayı ben size söylemiştim arkadaşlar. Burada benim korktuğum nokta 70 üzerine RSI'nin oturması ki bu olursa muhtemelen zaten 97'de kırılmış demektir sevgili dostlar. O yüzden her ikisine de dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada biz bu uzun trendi şurada kıracağımız, yani kırmaya yaklaştığımız zamanlar olmuştu hatırlıyorsunuz. Bu seviyelerde ben bir miktar korktuğumu dile getirdim. Çünkü bu uzun zamandır gelen bir trend ve kırılmaması bizim için önemli arkadaşlar. Dolayısıyla bizim beklentimiz bu trende böyle böyle gide gide buradan kendini aşağı sarkıtması ve şu yükseliş trendini de bir şekilde şöyle bozup aşağı doğru hareketlenmesi ve 94 altına oturması. Şimdi 94 altına oturduğu zaman birçok yükselişini geri almış olacak arkadaşlar. Bakın şurada koskoca grafiği geri bozmuş olacak. Dolayısıyla o seviyeden sonra da bizim bekleyeceğimiz seviyeler arkadaşlar, tabi buralara gelmek kolay olmayacaktır. O seviyeden sonra da yine bizim bekleyeceğimiz seviyeler 93.89'lardır.
Burada da en önemli destek noktalarımızdan bir tanesi de süper trendtir. O da 95.72'lerdir arkadaşlar. Yayına hoş geldiniz sevgili dostlar. Tekrardan yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Sorularınız varsa da yazabilirsiniz. Chat'e dönelim. Nakitteyim, bekliyorum. Alım zamanı mı şu an, daha beklemeli miyim? Sen bizim Telegram grubunda yok musun? Serkan. Sen varsın diye biliyorum. Yani evet, kısa vade için alımlar olabilir arkadaşlar. O da neden? Çünkü FED açıklandı. Biraz daha piyasa rahatladı. Önümüzdeki en azından 2-3 hafta içerisinde biraz daha rahatlamış bir piyasa görmeyi ümit ediyoruz. Ya tabii ki risk alınıp alım yapılabilir bu piyasada, hani çünkü bayağı düştüler biliyorsunuz arkadaşlar. Güzel karlar yazılabilir yani. Ama dediğim gibi dikkatli olmak lazım. Evet, varsın. Ben bir ara yaptım da. Var mı arkadaşlar sorunuz? Sorularınız varsa yazın. Bu arada bizim şey ne oldu? Bakalım. 13.57. Sanki son zamanlarda bir stabilliğe oturdu gibi duruyor. Bakın arkadaşlar. Özellikle son şöyle günlük grafiği açalım. Bakın şöyle büyük çöküşten sonra bir toparlama evresine geldi. Şimdi de tekrardan bir yani 13.40 ile 13.60 arasına oturdu gibi. Bakalım ilerleyen günlerde neler bekliyor. Ethereum'da da dikkat etmemiz gereken şeylere de değinelim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de görünen mumun aynısı hemen hemen Ethereum'da da var arkadaşlar. Satıcılı bir mum. Burası direnç noktası olarak isimlendirilir. Dolayısıyla buradaki alanlar, yani şu dipte toplayanlar şuralarda, burada muhtemelen satarlar. Çünkü bu adamlar muhtemelen kısa vadeciler ya da marjin.
Yani biz görüyorsak arkadaşlar, algoritmalar ve başka insanlar da burada güçlü bir direnç olduğunu görüyor. Şu ve şu özellik. Dolayısıyla oralarda hiç beklemiyorlar, satıyorlar mesela. O da biraz geri çekilmeye sebep oluyor vesaire vesaire. Şimdi bizim 2738 üzerine oturduğumuz zaman şurada bir ara direnç var ama oraları saymıyorum. 3000 dolarlar diğer direnç noktamız. Bu bölgeler takip edilse iyi olur. Bir de şurada RSI 70 bandına dikkat edin. LRC bakalım. Şimdi dün de sanki buna değinmiştik ve burada 70 noktasını işaret etmişim ben. Nitekim şu an 70'in üzerine attı gibi duruyor. Tabii ki yarım saat var daha kapanışa, bilemeyiz ama düşüş trendini kırmış. Yani şöyle kabaca bir trend çekersek şöyle. Burada bir düşüş trendi var ve bunu kırdığı yönünde işaretler var. Ya bir daha 1 doların altına inmemesi lazım. Hatta 1.06, 1.07'nin altına da inmemesi lazım. Bu da neyden kaynaklanacak? Bak şurada bir saatlik grafikte 70'te direnç haline getirmiş ya burayı. Şurayı şöyle kırıp şunu yaptığı zaman muhtemelen sen de burada, yani 4 saatlik grafikte açacağım şimdi. 4 saatlik grafikte şu hareketi göreceksin. Bu biraz daha böyle gelip şunu yaptığını göreceksin. O zaman da yeni tepeler arayışı içerisinde olur grafik. Zaten 1.15-16 seviyeleri direnç noktası. Bunun sonrasında da işte 1.40'lar 1.50'ler falan var. En ucu açık direnç olarak. Varsa başka sorunuz yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani maalesef yorucu bir piyasayla karşı karşıyaydık sevgili dostlar. Hani hala öyle tabii ki, çok bir şey değişmedi ama maalesef izin vermiyorlar Bitcoin'in yükselmesine. Bunun da sebepleri var arkadaşlar. İşte yeni yatırımcı gelmedi mesela. 60 dolardayken çekemediler. Ya da çekmek istemedi.
Bunlar böyle sevgili dostlar. Bu arada bugün yayını çok uzun tutmayacağım. Sorularınız varsa sorun. Ne zaman kapatırım bilmiyorum ama yarım saat olmuş zaten. Bilmiyorum. Birkaç işim var çünkü onları halletmem lazım arkadaşlar. Yine yaparız yayın. Yok. Sorunuz varsa yazabilirsiniz. Biraz daha buralardayım. Geliriz. Bakalım. Binance'da yeni bir kripto. Çok eski bir kripto değil. Şimdi burada dip seviyeler zaten hemen hemen dip seviyelere kadar iğne attığını görüyorsunuz. Buraları saymazsak dip noktalara iğne attığını görüyorsunuz. Ve genelde bu dip noktalara bakın iğne attığında bu haftalık grafiktir bu arada yukarı doğru dalgalanmalara şahit olmuşuz. Şimdi aynı şeyin gerçekleşeceğini söylemiyorum ama bunlara iyi dikkat etmek lazım arkadaşlar. Burada da 4 saatliğimize gidelim. Biraz daha kısa vadeye bakalım. Yine bak şöyle düşüş trendimiz varmış ve düşüş trendi kırılmış gibi duruyor. Ama çok hacim yok yani kırılışında. Bunu da muhtemelen Bitcoin'e endeksli hareket edeceğini düşünüyorum. Burada da karşısına çıkabilecek direnç noktaları 0.0708 seviyeleri. Onun sonrasında 0.8509 seviyeleri falan direnç olarak karşısına çıkar. Ses gitmedi ya, ses var. Ben bir yandan şu anda yayına dinliyorum, ses var. Bu seviyelere dikkat edersin.
Var mı arkadaşlar başka sorusu? Bu da böyle kısa bir yayın olsun arkadaşlar. Dediğim gibi kusura bakmayın, birkaç işim var. Onları halletmem lazım. Kırmamak adına, hani boşlamamak adına da söz verdiğimiz için kısa bir yayın yapayım dedim. Durumlar böyle sevgili dostlar. Yeni izleyecekler de varsa yayının ilk dakikalarına odaklansın derim. Uyarımızı yapıp yayını bitirelim arkadaşlar. Bu kanalda hiçbir sosyal platformda yer alanlar kesinlikle kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.